Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir vlogla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün dağ çileğe bakmaya gidiyoruz. Zahit abimle beraber. Kamerada da o var. Ona da teşekkür ediyorum buradan. Hazırsanız hadi gidelim.
Lan niye de durdu?
Evet.
Durduracak zaten. Dağ çileğine geldik. Bu arada arkada da yaylayı gezen teyzemiz var. Teyzeler dayılar geziyorlar. Burada dağ çileği oluyor.
Şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada kafası gözüken bir küçük teyze var.
Evet, burada genelde dağ çileği oluyor.
Şöyle göstereyim size.
Evet, ilk dağ çileğimizi bulduk. Yakın çekim alalım.
Geliyoruz.
Buyurun, burada dağ çilekleri, bir sürü dağ çileği var. Şurayı çekin.
Ücretsiz arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Evet, şöyle bir tane kopartayım hatta.
Çilekleri herkes bilmez arkadaşlar.
Kamera arkasına da verelim.
Kamera arkasında tat denemesini yapıyorlar.
Ver avcuma dök hepsini.
Evet.
Gerisini toplayalım arkadaşlar.
Evet.
Evimizde yiyeceğiz. Evet, birazdan görüşmek dileğiyle. Gördüğünüz gibi çok var.
Evet.
Da ben de toplayayım.
Biz biraz toplayalım. Gelin.
Kamera arkası da dahil olduğu işe.
Evet. Şu an eve doğru gidiyoruz. Bakalım, dağ çileğimizi topladık bir avuç kadar. Bayağı bir var yani, evdeki herkese yetecek kadar var. Şöyle gidelim. İlerleyelim. Şöyle bir de şöyle de bir yolumuz var.
Evet, buralarda da olabilir arkadaşlar.
Evet, şöyle etrafa da biraz bakalım.
Buralara da bakalım.
Aa, evet var, bulduk arkadaşlar.
Evet bulduk arkadaşlar. Şansa kamerayı açtığımız zaman bulduk tam da.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi
Şu şekilde bir sürü dağ çileği.
bedava çilek arkadaşlar bunlar. Buralarda daha çok olması lazım.
Şuralarda da çok oluyordu.
Bebekler aa
Evet, bir tane burada da var bir sürü arkadaşlar. Toplayalım. Ha, şurada var arkadaşlar, çok güzeller. Geçen hafta da toplamıştık biz bunları. Yeniden büyümüşler. Gördüğünüz gibiler. Evet, kamera arkasının avucuna verdik.
Evet.
en azından oldular.
Kamera arkasında.
Tamam daha gidelim.
Evet.
Evet, daha buralarda var arkadaşlar. Biz buldukça size göstereceğiz.
Evet arkadaşlar. Şu anda bulduk tekrardan birkaç tane. Yani buralarda çok olduğu için şu çileğin büyüklüğüne bakın. Gördüğünüz gibi hemen arka plan şu şekilde bayağı bir var gerçekten.
Evet arkadaşlar. Gerçekten büyük büyükler.
Evet ve şu buradan da
Gördüğünüz üzere.
Bana bak.
kamu spotumuzu verelim. Buraya siyah beyaz yap. Burada vallahi burada genelde şey var.
Tamam mı?
Evet.
Kene olabilir burada.
Buralarda köpek geldi arkadaşlar. Kapatıyoruz bir dakika.
Şu an bütün çilekleri topladık yani. Nerede gördüysek topladık. İsterseniz yavaş yavaş eve doğru ilerleyelim. Arka plandan da çilekler gözüküyor. Gelin.
Ekibime maaş bağlıydı.
Bakalım başka da var mı?
Buralarda da olması lazım arkadaşlar.
Evet, buralarda.
Çileğimiz.
Evet.
İyi bakarsak bulabiliriz.
Buradan da seslenelim. Doğayı.
Evet, hemen bulduk bir tane. Hatta birden fazla arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kameramanımız da çok işliyor yani yapıyor işi.
Anam götüme diken battı. Evet, bu kısa bir dağ çileği vlogu yapıyoruz arkadaşlar sizler için.
Evet arkadaşlar, ve burada da bir çöp bulduk.
Aha. Ne buldun?
Burada bir içki şişesi bulduk. Bu orman yangınına sebep olabilir. Şu an ellemiyorum çünkü pis olabilir. Korona var malum. Korona olmayın, dikkat edin kendinize.
Değil mi? Canım?
Burada.
Aa evet, biraz şişesi.
Evet arkadaşlar, doğayı kirletmeyin. Bu doğadan başka bulamazsınız. Evet, şimdi ne yapacağız? O zaman tekrardan görüşürüz yani. Çileklerim.
Evet, Niksar Çamiçi yaylasındayız arkadaşlar. İnsanlar geziyor. Karşıda da bir iki kişi var gördüğünüz üzere.
Evet, sanırsam onlar da dağ çileği arıyor arkadaşlar. Bizi aradık bulduk, onlara kalmadı.
Mantar da arıyor olabilirler.
Evet, mantar da arıyorlar.
Kamera arkasından Alperen Karaman giriyor.
Evet.
YKS sınavından yeni çıktı.
Şu anda çıktı, yaylaya geldi. Bu videoyu çekmeye ikna ettik onu. Ya bu kardeşimiz için de ayrı bir like bekliyorum.
Şimdi sessizlik olsun ve kuş seslerini duyalım arkadaşlar hep birlikte.
Sınavı da güzel geçmiş. Evet.
Çilek mefta oldu. Elimden düştü, kamera çekiyor diye eğilmedim. Ne oluyor?
Evet arkadaşlar, evimize giden yol bu şekilde. Bizim evimize geliyor bir çocuk da orada bizi bekliyor. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Manzaraya karşı bir kapanış yapmak istedim sizlere. Arkadaşlar videoma beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca bu videoyu çekmemde bana yardımcı olan Zahit abi ve Alperen abime teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.